Merhaba arkadaşlar, testi kıracağım.
Merhaba.
Oklava da aldım. Kırılmazsa diye. Önce böyle yere atıyoruz.
Havayı çekeyim.
Çünkü aslında biz videoyu bitirdik falan, bunu yere çarptık biraz önce videoda. Yerde falan sekti.
Kırılmadı.
Kırılmadı yani. Biz bismillah. Bak kırılmıyor. Bir test sağlam.
Kırılmadı değil mi?
Evet, şimdi sopayla kıracağız. Bismillah.
Yerde sekiyor, sekiyorsa, kırılmıyorsa yani para da kırılmaz ki.
Ya. Oha. Şunu kıralım, videoyu durdurayım. Daha kalanını getireceğiz, bu olmadı. Abi yazıyor, reklam değildir bak, üstündeki yazıya bakın, reklam yok.
Getirdim getirdim.
Geldi.
Benden geldi.
Şimdi kıralım videoyu dur.
Kırıldı. Oo, bayağı para çıktı.
Şöyle.
Hep on liralar göz.
Evet, şimdi videoyu durduralım. Şunları çıkartacağım.
Çok kırıp dökülüyor ya.
Boş ver. Testin en güzel yanı paranın sürprizi olması. İçinde kalmadı mı? Evet, kalmamış.
Oha, kaç tane iki yüz var?
Düşünsene şunların içinden altın çıktığını.
iki yüz liraların hepsini alacağım.
Neyse. Şimdi paraları toparlayalım. Parayı, say parayı saymaya başlıyoruz. iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin, bin iki yüz, bin dört yüz, bin altı yüz, bin sekiz yüz, iki bin, iki bin iki yüz, iki bin dört yüz, iki bin altı yüz, iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüz, üç bin, üç bin yüz, üç bin iki yüz, üç bin
Bir sürü iki yüz var. <laughs>
<laughs> Karıştırdım.
Yapmaya karar verdim.
Karar verdim. yüz on beş lira çıktı.
Yine çıktı.
Gram altın alırım, bir şey olmaz.
Çekeyim mi bir?
Neyse, videoyu bitiriyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Aman çekemiyorum ki.
Bay bay.